10 kill buradan çıkalım yeter. Hadi bakalım. Tamam. İyi başladık. Oradan DBS çekemedim. DBS çeksem daha iyi olur. Bu adam bu Allah oralara iyi koş. Nereye doğru oynayacağımı da henüz bir karar veremedim. Benim bol kill alabileceğim sol taraf var gibi. Solum yakın. Bot bile ışınlanıyor artık reisler ya. Göremiyorum onu. Orada bir bot var ama göremiyorum nedense. Lan bot neredesin? Burada bir yerde de vardı. Ben mi vurdum lan onu? Nasıl?
Bir mermi değdi öldü.
Allah Allah.
Evet sen bayılttın.
Bomba deneyecektim ben.
AK ile bayılttın.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bazen böyle şeyler oluyor. Adamcıkta hiçbir şey yokmuş ki zaten. Adama yazık, günah. Enerji basacağım. Enerjimi fullleyeceğim. Altın işim var. Ay yapma şunu ya. En nefret ettiğim şey bir şey basarken aşağıda savaş var. Hızlı bir şekilde oynarsak güzel bir kill sayısına ulaşırız YouTube'daki arkadaşlar. Bu arada hala like atmadıysanız bir like atın. Boom. Oo, güzel SKS mi şey Adora ismi. Dur geliyorum. Geldi ha, vurur beni bu arada. Bu bot. Beni izliyor oradan. Kafasına bir tane atabilir miyim? Yok, kafaya gitmedi. Öyle bize fake mi atıyorlar yoksa savaşıyorlar mı?
Ya ama çok pis pusuda ya. Çok pis pusuda bu arada. Öyle bir pusu attı ki Murat. Ses yok ses. Bir şeylerin üzerinde. Abi nereye pustu ya? Abi gideceğim öleceğim şimdi. Adamın kucağına kucağına gidiyorum. Kaçırdık adamı ya. Bir yerden çıkacak şimdi. Boş tedirginlik yarattırıyor değil mi? Adama. Neyse ondan biraz AKM mermisi çekeceğim. Ya beni çok rahat vurabilir. Neyse biz Paradise'a doğru yolculuğumuza devam edelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Önümüzde bir drop var, bu güzel. Şu an almak istediğim herhangi bir silah yok ama Groza olabilir. Groza oynarım. Groza iyidir. Hoştur. Güzeldir. İlk almak istemediğim bir şey var. <laughs> Ya. İnadına çıkıyor, inadına. Şu motorla biraz bir yerlere rush atabiliriz. Bindik arabamıza, Lego manyağı gibi. Tamam. Paradise'e gideceğim. Abi çok da hızlı değil yani. Koşarak gitsek daha iyiydi. Gitmiyor ki abi, başım ağrıyor sadece. Ya bir de önüme çıksa selamun aleyküm dese aleyküm selam derim durarım yani. O derece gitmiyor. Bir yerden fişek atılmış. Ya soldan ya sağdan. Motora ihtiyacım var. Bakla bırakmışız arkadaşlar. Sizce bu maç kaç kill alırım? Chat.
8 Ball Pool with over 10 million daily players on your smartphone or tablet.
Çikolatanın bir numarası sunar. Ülker Çikolata'dan yepyeni çilekli beyaz çikolata.
Fişek uf bayağı uzak be üstad. Ben adam bulamıyorum. İnsanlar savaşıyor ya. Bu nasıl oyun ya?
5 minutes later.
Bir şey diyeceğim bu arada. Biz alanın dışına dışına gidiyoruz ha. Oğlum kafa yok lan. Döndük dolaştık bootcamp'e geldik arkadaşlar. Buradan sonra ne olur? Fikrim yok. Orada bir şey var. Ona bineceğim. Ona binebiliriz. Ulan buradan ta oraya koştuk. Şuraya baksak bir şeyler varmış ya. Grafikleri düşeye alacağım arkadaşlar ki ortalık ana birileri var orada. Duran adamı vurdu demesinler diye. Böyle vuruyorum. Ay motora çarptı. Canı bir bu arada o çocuğun o. Hani yerdekinin leşi gelmedi. Oradakini de vurduk. Orada bir leşimiz daha var. Hani duran adamı vurdu demesinler. Videoda hiçbir şey yokmuş gibi gözükse de duran adamı vurdu demesinler. Yani bir şeyler yapmamız lazımdı bu maç için arkadaşlar. Yani 10 kill. Ay. Ne oluyor lan? Sağ tepe ve sol tepe savaş var. Bir saat önceki oradaki çocuk ha. Bu arada. 12 mermim vardı. Beni alabilirdi. Şansına küssün birazcık. Önümde çok büyük savaş var. Oraya dahil olacağım arkadaşlar hızlıca. Ama motoru bulamadım. Şurada bir yerde motor var. Ta aşağı kadar. Ulan motor ta nereye gelmiş he. Şş. Chat Allah aşkına motor ta nereye gelmiş. Ben adamı nerede vurdum acaba? Aha. Bu yayından. Oy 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 çatışmaya geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Sakin olun. Şuradan geldim. Nasıl ya? Kill gitti lan. Kill gitti lan. Oğlum ben vurdum o adama. Nasıl kill'i başkasına gider ya?
İleriden birisi ateş ediyor arkadaşlar, o yüzden. Ya çok kötü ya. Yer çok kötü abi. Yer çok kötü abi ya. Yer çok kötüydü. Yavaş yavaş alana gideceğim. Burada motor vardı ama gerek yok motora çok. Sol tepeyi aldık. Tamam. Sadece şu sırf oradaki güzel iki vuruş AWM vuruşu için win almak istiyorum. YouTube'a atmak istiyorum. Duydum. Önümde. Ama bana sanki gel der gibi. Çok ortalıklarda geziyorum ama kimse bana ateş etmiyor nedense.
Çok güzel önümde. Bir body vurdum. Ona bir tane çok güzel vurdum bu arada. Abi hepsi alanı ölüyor ya. Ama Alman bayraklı o. Beni tanıdığını düşünmüyorum. Bence Alman. Oy. Yok, Türklermiş bunlar ya. Ama bunlar da zıplıyor. Önce bunlara gidip selam veririm. 3 onlar, 2 onlar, 5 tamam. Selamun aleyküm.
Abi abi abi.
Selamun aleyküm.
Aa, aa, abi sensin.
Aynen aynen benim kanka, ne haber, nasılsınız?
Abi.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Şu.
Abi.
Tamam.
Abi.
Heh. Bak bir şey söyleyeceğim. Bak hala takım var, onlara sıkmayın tamam mı?
Oha.
Onlar da size sıkmayacak bak.
Tamam.
Bekle.
Tamam abi, tamam
Şurada
Tamam abi.
abi.
zıplayın onlara da. Tamam.
Oha, mezarcı geldi.
Dur. Merhaba. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abi kalbim güm güm atıyor şu an.
<laughs> Teşekkürler.
Hoş bulduk abi.
Bak. Sizle bir şey yapacağız tamam mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Aynı takımda olanlar, iki kişi olanlar şu sağa geçsin.
Abi nasılsın?
Sağ tarafa.
Enemies ahead.
Diğer
Abi
Ali gel,
üçlü olanlar
biz üç kişiyiz.
Ali gel, Ali gel, Ali gel.
sola. Tamam. Üçlü sola.
Biz buradayız.
Tamam.
Bak. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musun? Yaklaşın bana. Bana yaklaşın.
Tamam.
Bak.
Tamam.
Üç kişiler, siz de iki kişisiniz tamam mı? Silah bırak dostum. Tamam. O zaman bunu vuracağım yoksa. Seni vurmak zorunda kaldım çünkü Arda eşitlik sağlanmak lazım.
Abi.
Dur. Özür dilerim senden.
Ha, tamam abi.
Ne 2 ve 2 mi atacağız abi?
Hayır, 2 ve 2 gidin biriniz köşeye, bir köşede biriniz tava.
Kanka yine tutar mısın?
Tamam mı? Kazanan benle
Tamam.
Hava mı?
Abi tavam
savaşacak tava. Aynen.
İşte yılın son, son, son fırsatları. 21
Aynen.
yok benim ya.
Abi benim de
Tava mı yok?
Abi tavam yok.
tavam yok.
Tavanız mı yok? Nasıl yok lan? Benim de yokmuş.
Abi biz
Vallahi abi biz
O
Alan geliyor abi.
senin için pustuk ya.
zaman yumruk yumruk.
yapmadık.
O
Hızlı olalım.
Loot yapmadık ki abi, full
zaman yumruk yapacak herkes.
Tamam
pustuk biz senin için.
Tamam.
yumruk.
Tamam
O zaman
Loot
abi tamam.
yumrukları çekin abi.
alalım ya.
Tamam abi.
Tamam, tava yok abi.
Geçin.
Yumruk vs yumruk. Yerde kalanı da
Hadi
Tamam abi.
bitirebilirsiniz.
bismillah.
Yerde kalanı nasıl yapacağız?
Tamam.
Neyse yumruklayın. Başla abi. Let's go. Go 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 fight.
Bakalım kim kimi VV yiyecek. Yani bakalım. Güzel bir VS oluyor gibi ama kim kimi vurduğuna dair bilgim yok.
Berat hadi.
Güveniyorum. O Paşa, Kron Paşa düştü.
Aa ben.
Eren vurdu ağzına. Şimdi 2'ye 1 kaldı. Son oyuncuyu yumruklayacak. Yeşiller aynı timden galiba. Büyük ihtimalle GG oldu bu da kanka. Ana bu da 1'e 1 kaldılar.
Beni.
Oy kim?
Aga.
Kron ana Kron ayakta kaldı. Aga be 1v2 attın lan.
Ya öldüm.
Şunu kaldır, çocuğu kaldır. Adamsa eline sağlık.
Bir dakika bir dakika.
Helal kanka.
Abi sen bitirmeyeceksin değil mi? Kit basıyorum heyecandan.
Bas bas, sıkıntı yok. Ulan 2 öne geçmişlerdi be.
Canım şu an kırmızı abi vallahi.
Valla şanslısın.
Diyeceğim.
Şimdi sizle atacağız.
Vallahi. Abi.
Yumruk vs yumruk mu atacağız?
Aa.
Yok. Maalesef.
Abi şimdi senin yeleğin falan hasarsız ya.
Yok yok, hiçbir şeyim yok da yumruk vs yumruğa gerek yok bence ya. Olmaz o, hoş olmaz kanka.
Tava mı atalım abi?
Tava var mı?
Duyuyorum kanka, duyuyorum seni. Tava var bende. Ben tavamı şuraya bir yere attım.
Tamam ver. Tava ikinizden bir ama hadi getir. Buldun mu?
Ya niye Aydın'ı söyleyeyim oğlum ya? Adam gidiyor.
Nerede?
Kanka abi arkadaşı bekler misin?
Tava, diğer tavayı versene. Biriniz tava verin.
Ali tavayı ver.
Tavayı ver kanka. Tamam gel. Şimdi bir v1 atacağız, tamam mı? Sen beni öldürsen zaten win'i almış olursunuz kanka.
Attım abi.
Ben seni öldürürsem öbür arkadaşınla tava atacağım, tamam?
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam abi. Hazırım.
Let's go. Hadi. Helal.
Oy. Teşekkür ederim abi.
Eline sağlık dostum. Kendine çok iyi bak. Şansın bol olsun. Uy. Evet arkadaşlar, muazzam derecede güzel bir maç attık. Sadece oradaki iki AVM vuruşun hatırına bu YouTube'a atılır dedim. Ve YouTube'a attık arkadaşlar. Değişik bir sonunda bir böyle kargaşa yarattık. Eğlenceliydi, zevkliydi çünkü iki tarafta zıplıyordu. Hangilerini vurmam gerekiyordu bilmiyorum. Ve birilerini vurup sona kalmam lazımdı.
Oyun içi harcama yapanlar.
Babamdan kart alamıyorum ki.
Sıkıntı yok. İninal var.
Ben de böyle bir şey yaptım. Bence mantıklıydı. YouTube bir like atıp bir kanalımıza abone olursanız ve evet olmuşlardır herhalde ya. Bir like atmışlardır. O AVM vuruşu içinde olsa abone de olmuşlardır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim YouTube. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.